...gözlerle kandım, akçaklası kalbim. Kör olası gözlerim, ışıl ışıl mı baktı ona da. İçini nasıl aldın, nasıl aldın koynuna? Peşinde olduğum bir zaaf mıydı bir gecelik? Bir gece için mi yıktın hayatımızı? Bu kadar ucuz muydu senin nefsin? Hani yüreğinde taşıyordun beni her yerde? Beni neden çıkarıp atmadın kalbinden şerefsizce sevişirken? Hani? Beni nasıl şahit edebildin iğrenç sahnelerim? Namussuz bir geceyi nasıl yakıştırdın hayatımıza? Nasıl layık gördün beni soysuz bir sevdaya? Gururunu başıma tac etmiştim ben seni. Şerefini şerefsizce nasıl harcadın? Öpüp alnıma koyduğum ellerin nasıl değdi ihanete? Ölürdüm de söz ettirmezdim özüne. Sözün sözüm, özün özüm. Alnımın lekesi canımın bedeliydi. Benim alnıma lekeyi sen mi sürecektin? Benim şerefimin bedeli ne? Senden başkası haramdı bana Benden başkası haramdı sana Kabus görsek rüyamızda Utanırdık anlatmaya Kabus da elimiz başka ele değilse. Uyanınca şükür ederdik Allah'a Sarılırdık birbirimize Korkuturdu bizi bu rüya Ayırma bizi Allah'ım diye dua ederdi Elin nasıl değdi başka tene Için nasıl çekti kokusunu? Benziyor muydu teninin kokusu benimkine? Saçları dalgalı mıydı benim gibi? Benziyor muydu gülüşü benimkine? Başını döndüren neydi? Ne? Ya gözleri uçurum kadar derin mi? Kayıp oldun, boğuldun mu içinde? Bilmiyor muydun ayrılacağımızı? Planladın mı soğuk kalınca bitişimizi? Giderken kaç kere baktın ardına? Kapıyı çekerken hissettin mi yokluğumu, bilmiyor muydun o kapı sana bir daha açılmayacak. Nasıl baktın gözlere, nasıl layık gördün kirli bedenini, benim tertemiz hayallerime. Hangi maskeyi taktın o mahzun yüzüne, o güzel gözlere nasıl baktı başka birine. Öpü alnıma koyduğun ellerin nasıl değdi ihanete. biz değil bizi ayıranlar utansın Biz değil bizi koparanlar utansın Sevdanın zincirini ellerimizi ayıranlar utansın bir deli rüzgar olurum Alırım seni burada mı kaybolurum? Bu deli sevgi. biz değil bizi ayıranlar utansın Biz değil bizi koparanlar utansın Sevdanın zincirini ellerimizi ayıranlar utansın bir deli rüzgar olurum alırım seni buradan kaybolurum Bu deli sevdaya nereden de bulaştım Gülmeyi unuttum ağlamayla barıştım Eskiden mutluydum yaşına karıştım biz değil İkimizi ayıralım kadar En büyük yangını sen başlattın yüreğimde Hadi ara itfaiyeyi gelsin söndürsün Sen gider git mesel oldu gözyaşlarımla bu koca ev. Hadi ara hadi ara gelip durdursunlar bu seni Deprem gibi oynattım her yeri Yıktım döktüm kırdım camı pencereyi Hadi kimi ararsan ara Şimdi gelsin toparlasınlar bu evi Ne yaparsan yap Kimi ararsan ara Aradığında bir bulamayacağım ben varım artık. Gidiyorum mutlu ol. Her şey senin olsun. Ha unutmadan her şeyi dağıttığım için üzgünüm. Sen toparlar yeniden bir hayat kurarsın ama benden bir başkasıyla. Ben yokum artık. Bu da bir iz kalsın benden sana. Senin izin hep bende kalacak. Unutma bunu asla. Yalan dünyanın yalancı insanı Hoşça kal. Bu deli sen Yes.